Bakın.
And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine ders çalışıyoruz. Çalışmaya trigonometri ile başladım. Çünkü trigonometride bayağı geri kalmıştım. İnsanlar okulda trigonometriyi bitirmiş, sorularını çözüyorlar ve ben hala başlardayım. Konu anlatımı dinliyorum, anlamıyorum, zorluk çekiyorum falan filan derken stres bastı beni
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma.
ve bir anda masaya oturdum. Dedim sen bunu çözeceksin dedim
Boş yapma ya bence.
kendime ve şakır şakır çözmeye başladım. İşte formülleri masaya yazıyorum. Soruları çözmeye çalışıyorum falan filan, neyse ama isteyince olduğunu fark ettim. Bu gece full trigonometri çalışmak istiyorum. Fakat şu anki ruh halim de böyle bir şey diyor olabilir. Yani tüm gece trigonometri çalışmayı hayatımda hiç denemedim ve biraz da zor bir şey. Ondan dolayı bilmiyorum ne çalışacağım. Neyse çekiyorum. Bu arada şimdi ben moladayım. Tekrardan derse oturacağım. Molada hep ağzım atıştırmalık böyle ıvır zıvır geveleyesim geliyor. Bilmiyorum. Şimdi mutfağa gideceğim. Karıştıracağım.
Beats a Jet2.
Bu kulaklık bana yapışmış ya, tam anlamıyla kulağıma yapışmış bu kulaklık. Neyse bu vlog biraz daha kasmadığım, Pinterest olmak için Pinterest olmadığımız bir video olsun istiyorum. Yani mesela bu kamera şu an açısı çok kötü ama onu düzeltmeyeyim mesela. Relax bir vlog olsun istiyorum. Var ya, şu an kamera karşısına geçtim ya. Böyle tüm günümü anlatmak istiyorum. Ciddiyim size. <laughs> Anlatsam video biter. Gerçekten tüm içimi size dökmek istiyorum. <laughs> Önceki videomda dökmüştüm tüm içimi. <laughs> Sonra <laughs> çok boş yapmışım ya.
Neyse bir şarkı açalım. Neşemiz yerimize gelsin. Trigonometri yalayıp yutacağız. Okey. Okey. What? What? Gerçekten üzgün bu gözler. Bakın bu aramızda, sakın bunları esas alıp videosunu ekran kaydı alıp Twitter'a falan atıp işte bu çocuk ders çalışmıyor, bu çocuğun işi şu, bu çocuğun işi şu. Sakın. Bak denk düşeriz, sizi dava ederim. <laughs> Bakın yasada böyle bir şey yok memur bey. Şimdi ararım. <laughs> Buraya yer. <laughs> Mehmet abi tanıyor musun? Benim normalde yastıklarım o tarafta ama bugünlük bu tarafta yatacağım çünkü kendimi buraya ait hissetmemek için çabalıyorum. Normalde bu yorganla yatarım ama bu sefer sadece bu battaniyeyi alacağım. Yani böyle otelde kalıyormuşum vibe'ı versin. Ve camı da açtım. Üşüyeyim ve direkt yataktan kalkıp masaya geçeyim. Yani şöyle kalktın, geçtin, açtın, çalıştın. Ve şuraya etüt saatleri yazdım. Yani şu 7'de uyanmaya uyuyacağım. En kötü 8 bir ihtimal.
Fikret abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demiştin, herkes sana gülmüştü.
Bakın yani ders çalışırken yemek yemek bence çok zevkli. Ama bu üstünde yoğurtlu, salçalı bir sos var sanırım. Bunun sosun tam şeyini bilmiyorum ama bunun altında da patates var. Bu mantıların üstüne koyulan sos gibi bir sos. Ve gerçekten çok lezzetli. Yani bunun lezzetini size anlatamam. Çok güzel. Yani nedense içimden geldi böyle bir sahneyi çekmek. Yani çok güzel. Ön kameraya geçince kendimi nedense hiç beğenmiyorum. Ön kamerada Sıfatül eşkalim kayıyor gibi hissediyorum. Sizlerle bir tadım testi yapacağız ama çok güzel olduğuna çok eminim. Mükemmel. Sarımsak tadı da geliyor. Sarımsağı böyle soslarda ben çok seviyorum. 5 çay yapıyoruz şu anda. Çay, meze, börek, ders. Mükemmel abi, başka ne olsun?
Sitting here thinking of you.